Arkadaşlar bildiğiniz üzere patenli garsonum. Artık paten dersi vermeye başladım. Şöyle barmen arkadaş, onda patenli garson yapacağız inşallah. Günlük dersiyle başlayalım. Yükünü sakın geriye verme. Kanka bak sağdan destek al, solu it. <laughs> Motordan uzak dur. <laughs>
Ne zor bir şeymiş lan bu.
Kanka öyle. İstersen çime çıkalım biraz. Orada ayağını alışsın patene. Hadi let's go. Kolunu bak yine çok savuruyorsun. Çok iyi, yükünü geri verme. Tamam bir şey olmaz. Dön şimdi kankim. Elini ver.
Dönerim lan.
Vay işte benim oğlum.
I don't need.
Elini çok açma. Kollarını çok fazla savurma. Kan bacağına çok ayrı tutuyor. Biraz daha daraltabilirsen aynen. <laughs> Çok iyi, çok iyi, bravo.
Armen delirdi arkadaşlar.
Yaparsın hadi. Uçarak git.
Nereye gideyim?
Şey Fizan'a.
Şuraya doğru gideyim mi?
O tarafa doğru gitme. Sol tarafa doğru git. Aşağı doğru git.
Yo aşağı doğru gideceğim ben.
Motora doğru gitme kanka.
Motoru tutarım, bir şey yok da. Şuraya doğru gideyim mi abi?
Hayır, bu tarafa doğru git.
Oğlum orada durduramam kendimi.
Aşağı. Ben seni durdururum.
Sen gelene kadar ben bir şuraya gideyim, kendisi dursun diyor.
<laughs> Tamam. Düşecek galiba. Yükünü aynen geri verme.
Yol takılıyor lan.
Kanka orada gidemezsin. Tekerlek zaten iki tane var amına koyayım.
Yükümü öyle veriyorum.
Demin dediğim şekilde adımlarını çapraz at hadi.
Ben bile hızlanır öyle.
Ben yanındayım. Koşacağım. Kanka biraz daha çapraz. Yükünü o kadar öne verme. O kadar öne verme. Kollarını o kadar... Bak yükünü sakın geriye verme. Çok iyi. Tamam burada dönelim. Sen destek almayacağız.
Yakındır bari.
Yakınım ben sana. Demin dediğim şekilde ayaklarını biraz daha rahat. Kollarını o kadar savurma kanka. Bak yükünü geriye verme. <laughs>
Oğlum paten katlanıyor sanki.
Patene koşuyorum ben. Bak kolunu çok açıyorsun bro. Biraz daha önüne bakmaya çalış. Sürekli ayağına bakma. <laughs> Ara gaz ver.
Oğlum boğacağım.
Ara gaz ver.
Paten
Çok daha iyisin. Ayaklarını o kadar açma. Bir adım daha at deminki gibi. Bir. İki. Yükünü geriye verme. Çok iyi gidiyorsun bro. Bir daha. Kollarını çok savuruyorsun bro. Bak dedim kollarını o kadar savurma. Hadi men göster kendini. Kollarını o kadar fazla sallama. Yükünü geriye ver. Aynen.
İlk güne göre çok iyi. Paten sürmeyi öğrenmeden uuu taklatmaya başladı.
Tamam baba, ben bunu ben bunu yaparım.
İşte benim oğlum.
Ben bunu yaparım, buranın pateni sürmeyi öğreneceğim.
<laughs> Mer. Bravo. <laughs> Ha dediğim gibi. Aynen. O kadar da yükünü verme.
Ama hızlanmıyor. Burhan.
Sakin. Ha.
Hızlanmıyor.
Dur gülüm. Gel. Yükünü geriye verme. Bravo. Kolunu çok savuruyorsun. Bak kol. <laughs>
Ama düşmüyorum.
Bravo. Bye bye. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Yarınki günde görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın.